Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Katar. Bize hep can katar. Biz de onlara aynen o şekilde. Hatırlayın Katar'ın zor günlerini. Kuşatılmıştı Katar. O dönemin Körfez ülkeleri arasında paylaşılacaktı. Bir kere şaşmıştı Körfez ülkeleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir planı mıydı acaba? Veya derin İngiliz aklının eseri mi? Evet, o olaylar olurken Türkiye'den Katar'a akın akın destekler gitti. Evet, akın akın destekler gitti. Neden mi? Çünkü Türkiye en büyük müttefiklerinden Katar'ı, kendisinden destek isteyen Katar'ı yalnız bırakamazdı. Özellikle Katar'a askeri çıkarma yaptık. Katar'da askerlerimiz gittiler ve silahlarımızla çıkarma yaptık ve özellikle oradaki üslerimizi sık sık ziyaret ettik. Biz buraya sahip çıkmaya geldik dedik ve Katar'daki o garip olaylar, darbeyi andıran içteki olaylar duruldu. Dışarıdan göz dikenler, Katar'ı paylaşma yarışına girenler de sustu kaldı bir anda. Yani Türkiye'yi unutmadı Katar. Evet, Katar Türkiye'deki ekonomik parametreler zora girdikçe her zaman bir nakit akışı sağladı. Kardeşliğin tabii ki nedeni ve olması gerekeni bu aslında. Yani bir yönden de ilişkilerimizin düzelmesinde Mısır'la olan bu temasta arabuluculuk bile yaptı. Gerçekten Türkiye'nin yeni politik açılımı ve Körfez ülkelerinin o baskısında Katar'ı kurtarması, bir yandan Türkiye'nin son yaptığı Akdeniz açılımı tabii ki meyvelerini verdi. Depremde gördük, tüm ülkeler Türkiye'ye koşmaya başladı. Şimdi neler olacak? Tabii ki bundan sonraki süreçte Katar'ın deprem vesilesiyle Türkiye'ye olan desteği kat ve kat artacak. Dünya Kupası gelirlerinin yanı sıra halkların topladığı, milletinin topladığı milyar dolarları da Türkiye'ye teslim edecek El Tamim. Evet, dostluk bu. Daha da çok destek gelecek. BAE ve Suud'un destekleri de merak konusu. Muhtemelen güçlü bir paket açıklayacaklar. Yeni güvenlik, evet, doktrinlerinde yükselen askeri güç Türkiye'nin şemsiyesine ihtiyaç duyuyorlar. Depremde bu ilişkileri güçlendirmede bir fırsat değil mi? Bakın Dendias, Yunanistan Dışişleri Bakanı da soluğu Türkiye'de aldı. Deprem bazı şeyler için de bir fırsat oluşturdu. Politik koridorlar oluşturdu. İlişkileri güçlendirmek için fırsatlar oluşturdu. Bakalım Katar ne açıklayacak? Ama şu bir gerçek ki yıkılan binaların maliyeti kadar bir destek paketinin Türkiye'ye sunulacağı, bu güçlü paketle birlikte hızlı konut yapımına başlanacağı konuşuluyor. Bakıp göreceğiz. Gelişmeler heyecan verici. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın.